Mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün çok pratik, yemelere doyamayacağınız Antakya'mızın lezzetlerinden sini kebabı tarifimi paylaşmak istiyorum. Sofranıza taç yapacağınız bu yemeği yapması da çok kolay. Mikserimin içine bir orta boy soğan, 3 diş sarımsak, bir kapya biber ve maydanozu koyup çekiyorum. İyice ufalanana kadar çekiyorum. Ama çok da fazla çekip macun kıvamına gelmesin. Miksere kıymadan da bir parça koyup biraz da beraber çekiyorum. Böylece kıyma ve sebzeler daha güzel özleşecek. Kapya biber kebaba çok farklı bir tat veriyor. Kalan kıymamın üzerine çekmiş olduğum karışımı ekliyorum. Tuz, karabiber, toz biber ve pul biberi de ekleyip yoğurmaya başlıyorum. Güzel bir köfte için harcımızı çok iyi yoğurmamız lazım. Annem sakız gibi olmalı diye tabir ederdi. Hem servisi, hem sunumu, hem de lezzetiyle davet sofralarınız için yapabilirsiniz. Benim kıymam bayağı bir yağsızdı. O yüzden çok az zeytinyağı ekliyorum. Evet, güzelce yoğurdum. Dikkat ettiyseniz yumurta ve ekmek içi koymadım. Kebabımızın en önemli farkı bu. Etimin üzerini kapatıp buzdolabında minimum yarım saat bekletiyorum. Kebabımı yapacağım tepsinin dibine bir tatlı kaşığı kadar domates salçasını sürüyorum. Üzerine kıyma harcımı koyup tepsinin her yerine yaymaya başlıyorum. Arada elimi suya batırıp bastıra bastıra sıkıştıra sıkıştıra yayıyorum. Bu kıymanın çatlamaması için önemli. Dikkat etmemiz gereken bir diğer konu da kalınlığının her yerde eşit olması. Etimi düzgünce yaydım. Şimdi bir diğer önemli püf noktası. Kebabın kenarlarını bıçak yardımıyla tepsiden ayırıyorum. Çünkü etimiz pişerken küçülecek. Küçülürken kenarlara yapışık olursa kopmalar, çatlamalar olur. Şimdi de köfteyi dilimlere ayırıyorum. Ama tamamen kesmiyorum. Sıra geldi kebabımızı süslemeye. Tercihinize veya zevkinize göre süsleyebilirsiniz.
Ben en dışa ince ince dilimlediğim patatesleri, sonra domatesleri diziyorum. Birer sıra daha patates dizip ortaya biberleri yerleştiriyorum. Biraz da tereyağı serpiştiriyorum. Son olarak bir bardak suda açtığım bir kaşık salçayı köftenin her yerine gezdiriyorum. Kebabı 180 derecelik fırında ilk 20 dakikasını üzerine alüminyum folyo kapatarak pişireceğim. Folyoya kürdanla hava delikleri açıyorum. Daha sonra folyoyu çıkartıp 20 dakika kadar daha iyice kızarana kadar pişireceğim. Sini kebabımız hazır. Ramazan'da kebabınızı önceden hazırlayıp iftardan bir saat önce fırına vermeniz yeterli olacak. Çok ama çok lezzetli. Yumuşacık köftesi, sebzesi, yemeğin suyu hepsi birbirinden leziz. Kokusu da harika. Deneyeceklerin şimdiden eline sağlık. Yeni tariflerimden haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşmek üzere.